Hey hey, seni dublaj hastası animeci. Demek Kuriyama-san yetmediği için yeni dublajlar peşindesin. Merak etme, bu videoda yine bol bol dublaj göreceksin. Ama öncelikle Discord kanalımızın açıldığını söylemeliyim. Hadi sen de anime kızlarını görme umuduyla Discord kanalına gel. Ha, bir de Instagram falan var. Neyse, o zaman hadi başlayalım. Öncelikle dublaj yapmak için Hunter x Hunter'ın bu efsane sahnesine karar verdim. Ama bu Kuriyama-san'da olduğu gibi komik bir sahne değildi. Çok ağır ve dramatik bir sahne olduğu için bazı şeyleri değiştirmem gerektiğini düşündüm. O yüzden düzgün bir dublaj yapmalıydım. Yapabilirim, yapabilirim. Tek yapmam gereken duyguya girmek. Tanrım. Hadi duyguya gir. Hadi tanrım. Önce taş. Taş. Kağıt, makas. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve çana tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.